Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden temizlik günü. Şimdi bizde şöyle bir sıkıntı oldu. Ee, bu şeylerde doğalgaz sıkıntımız var. Bu peteklerde ısıtma problemi olduğu için geldiler ustalar, bunların tamirini yaptılar ve ev berbat halde oldu. Özellikle banyo temizliği düşünüyorum bugün. Ben part part çekeceğim sizlere. Misafir banyosunu güzelce temizleyeceğiz. E, haydi başlayalım o zaman. Ben geldim. Banyomdayım. Şimdi şöyle bir <laughs> eve gelir gelmez kirli bir su karşılaştırdı beni. Bunların hepsi e, şeyden klim, klima diyorum sürekli. E, bu ne peteklerin içinden çıktı. Bunu şimdi buraya dökeceğim ben. Zaten buraya da dökmüşler. Allah'ım rezil olmuş. Simsiyah. Nasıl çıkacak bilmiyorum. Yani topraklı mopraklı bir şey artık bu. Bunu şimdi kenara alıyorum. Şimdi arkadaşlar önce şu e, klozeti hemen halletmem lazım. Elime eldiven takayım. Eldivensiz olmaz çünkü. Eldivenim neredeydi? Şimdi klozetin hali berbat. Domestos'la işe başlıyorum. Şöyle her yere gerçekten hiç klozeti bu kadar pis görmemiştim. Şimdi hemen döküyorum. Aynı zamanda lavabomu da dökeceğim. Kenarları şu çöp kovamı alayım burada. Çağrı buraya koymuş. Her yere. Bir de benim böyle bir boş şişem vardı, hatırlıyorsunuz. Bunun içerisine ben Domestos su koyup e, bütün e, çamaşırlarıma, işte çamaşır dediğimde mesela Çağrı'nın bazı kıyafetleri var yağlı olduğu için onları da kullanıyorum. Sonra e, bulaşıklarımda falan da kullanıyorum. Mutlaka sizler de bunu deneyin. Bir videomda anlatmıştım. Şimdi bunları da kaldırayım iki dakika. Şimdi tuvalet fırçam var benim. Bir de lavabo fırçam ayrı. Onları ayrı ayrı kullanacağım.
Görüşürüz.
Şimdi şunu da şuraya koyayım.
Kullandığım fırça bu. Ee, bu lavabonun kenarlarında bu fırçayı kullanıyorum. Domestos döktükten sonra iyicene fırçalıyorum. Tuvalet için de ayrı bir fırçam var. Şimdi şöyle fırçalayalım. Musluk kenarlarıma da şey kullanacağım. Kireç sökücü kullanacağım. Şimdi bu birazcık böyle kalacak. Kendine gelsin. O sırada hemen lavabo şey klozetin içini halledelim. Bunu da bunu kullanıyorum. Biraz daha yuvarlak kenarlı olanı kullanıyorum. Şöyle ilk önce buralardan başlayayım. Şunu da çıkartıyorlar ama ben cesaret edemiyorum çıkartmaya. <laughs> Korkuyorum elimde kalır diye. Şuraya da hemen Domestos kullanayım. Mesela benim e, banyom için ayrı Domestos'um vardır. E, ondan sonra mutfak için de ayrı vardır. O yüzden her birine mutlaka bir tane koyuyorum. O yüzden bol bol alıyoruz biz. Şimdi süngerle şöyle tekrar fırçadan sonra yapıyorum. Şimdi bunu da üzerinden alıp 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 sileceğiz. İlk önce geniş alıyorum havlumu. Şimdi sıra e, klozetin içerisini temizlemeye. Şimdi gelelim. Suyla ilk önce şöyle temizleyeceğim. Bu arada eldivenimi değiştirdim. Şimdi burayı güzelce çek çek yapıyorum.
Şimdi şu benim e, sıvı sabunlarımı koyduğum bir yer vardı. Onu hazırladım. Domestoslu suyu sıkıyorum. Bazıları iz yapmış. O gitmiyor bir şekilde. Cam olduğu için. Bunu hemen kurumaya bırakıyorum. Burada klozeti de peçeteyle hemen kurutmam lazım. Bu arada arkadaşlar ben klozetin kapağını her zaman kapalı tutarım. Ee, mikrop olduğunu düşündüğüm için kapalı kalması daha mantıklı geliyor. <laughs> Şimdi bunu çöpe atayım. İşimiz bitti. Şimdi en sonunda şu havlumu sepete atacağım. Yeni havlumu koyayım ve sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler için zile basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.